Bir gelişme var mı Nevra Hanım?
Dalga geçmeye başlamasının dışında bir gelişme yok. Öyle olmayacak. Onu konuşturmanın bir yolunu bulmamız gerek.
Eda'nın eşyaları arasında bazı sürprizler bulduk. Sanırım onu konuşturabiliriz.
Aa! Aa! Ha bu, bu Kerem. Gizli sevgilisi buymuş demek. Çok iyi.
Ne oldu?
Eda'yı konuşturmanın yolunu buldum.
Nasıl?
Güzel. Meltem'le ilgili bir gelişme var mı?
E, o işle Bülent ilgileniyor.
Tamam.
Aa, bir dakika, ben sabah içmiş miydim ya? İçmedim herhalde. Heh. Şarjım. Neredeydi ya? Aha.
Hı. Zülfücüğüm. Söyle Zülfücüğüm. Ha? Yani alemsin yani ne? Bunu söylemek için mi aradın? Ha? Bak şimdi.
Demek bizim kızımızın ağzını bıçak açmıyormuş. Belki bu fotoğraflar onu konuşturur. Ay Eda'cığım senin için çok üzüldüm biliyor musun? Demek ciğeri beş para etmez birine aşık oldu.
Sana ne?
Aa, tamamen seni düşündüğüm için. Yani bir tür kadın dayanışması diyebilirsin. Kerem bize kazık attığı zaman onun derinlemesini araştırmıştık. Altından bir aşk hikayesi çıktı. Ama kadının kim olduğunu bilmiyorduk. Meğer bizim zavallı Eda çıkmış.
Uf. Ne yapacaksın? Beni ölü Kerem'le mi tehdit edeceksin?
<laughs> Hayır. Tabii ki hayır. Öldü zannettiğin kızınla.
Ne?
Kerem'le sevgilisinin bir çocuğu olmuş. Sonra kadına çocuğunun öldüğünü söylemişler. Ama çocuk hayattaymış.
Yalan söylüyorsun.
Bana inanmıyor musun yoksa?
Beni konuşturmak için yapıyorsun.
Tamam. Seni ikna edelim o zaman.
Alo Çınar Bey.
Bülent, işlem tamam mı?
Evet. Az kalsın yakalanıyordum ama kızın ilaçlarını değiştirdim.
Güzel, güzel haber. Peki nasıl etkileri varmış bu ilacın?
Doktorun söylediğine göre hemen başlamış etkiler.
Bülent, etkilerin ne olduğunu biliyor muyuz?
Uçlarda gezecek kadar diyebilirim size. Hatta ilacı aşırı doz kullanırsa bizim aklımıza gelmeyecek etkiler görebiliriz.
Tamam, güzel haber. Peki şimdi kapatmam lazım. Hoş geldiniz, buyurun buyurun.
Görüşmek istediğini söyleyince ben yalnız geleceğini sanmıştım. Tüh.
Hayatımın bundan sonraki kısmında seninle yalnız görüşmeyi düşünmüyorum Çınar.
O yüzden velimin elinden tutayım geleyim dedim.
Ayşegül'ün bir veliye ihtiyacı yok. Ama dünkü teşebbüsünden sonra yalnız kalmasını ben istemedim.
Ha. Sevgilin Hikmet. Pardon. Poyraz. O yetiştirdi sanırım.
Poyraz'ı öldürmeye çalıştığını gülerek kabul ettiğine inanamıyorum şu anda. Sen ne zaman böyle korkunç bir insana dönüştün Çınar?
Karımın aynı evde yaşadığımız bir adamla beni aldattığını öğrendikten hemen sonra ben...
Neyse. Şu boşanma protokolünü halledelim bir an önce.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Senden öyle güzellikle boşanacağımı nereden çıkardın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.